Efendim herkese merhabalar. on üç Eylül Cumartesi günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Şimdi e, tahmin edebileceğiniz gibi eğer izlemediyseniz de bir fırsat olur beni izlemiş olmanız. Kırıkkale Valisi Uğur Turhan. Bu beyefendinin videosunu bir önce izleyelim.
Dirayetliyiz, dirayetliyiz. Bizim liderimiz var. Bizim liderimizin adı Recep Tayyip Erdoğan. Kıymetli Cumhurbaşkanımıza elbette şükranlarımı sunuyorum. Onun atadığı bir valiyim ben. Onun atadığı bir valiyim ben. Her birinizi, her birinizi vallahi de tallahi de seviyorum. Allah aşkına seviyorum.
Şimdi Allah önüme çıkartıyor bunları. Yani dün ben size bir validen bahsettim. Bülent Tekbıyıkoğlu. Adamın duruşundan, devlet ciddiyetinden, yani kanunları, kuralları, o makamı, devlet dediğiniz şeyin vatandaşla olan ilişkisini, nerede durması gerektiğini, ihtiram içinde, böyle büyük bir saygınlık içinde, özgüvenle, o koltuğun hakkını vererek, vatandaşı eşit mesafede durarak, ne kadar asil bir şekilde durduğunun fotoğrafıydı dünkü. Bu fotoğraftaki bu adam, buna vali demek gereksiz. Bu parti komiseri. Bu bildiğiniz parti komiseri. Bu herif vali falan değil. Devlette, yani düşünebiliyor musun? Ben AK Partili değilim. Ben C H P'li de değilim. Benim de partide olduğumun önemi de yok. Ama bu adam Cumhurbaşkanlığı yet- temsil sıfatıyla devletin en üst makamı, bir ildeki en üst makam valiliktir. Abi sen devleti temsil ediyorsun. AK Parti'yi temsil etmiyorsun. Be geri zekalı. Yani vatandaş bakacak. Bunun depremi var. Bakın depremi var. Seli var. Aklınıza gelecek her türlü toplumsal olayı var. Ben diyelim ki bu Kırıkkale'de yaşıyorum. Bir afet oldu, bir şey oldu. Şunu artık biliyor olacağım ben. Bu herif AK Partilere ayrıcalık yapar. Yapar mı? Yapar. Oysa devlet dediğin şey öyle değildir. Ayırırsın. Parti devleti budur. Bu da parti komiseridir. Vali falan değildir. Ben size söyleyeyim, yani hep çöküş çöküş diyorum ya. Devletin ne hale geldiğinin bundan daha güzel bir kanıtı olamaz. Olamaz. Yani büyük bir utanç vesilesidir. Utanç vesikasıdır. İnsan yani nasıl sen çıkıp böyle bir konuşma yaparsın? Ve şimdi Sayın Kırıkkale Valisi'nin konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz. Utanmaz herif. Geliyor kürsüye. Bizim liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'dır, bilmem nedir. Ulan AK Parti ilçe başkanı mısın sen? Gevşek.
Devlet terbiyesini sana kim verdi? Senin bunun geçmişine bakmak lazım. Bu herif vali falan değil. Bu hani kayyum atanıyor ya. Şehre kayyum atamışlar. Bu herif kayyum. Vali falan değil. Devlet de şunu bilirsin. Devletin gözleri bağlıdır. Vatandaşa karşı eşit mesafededir. Hükümet dediğin şey belli bir süre için gelir ve devleti idare eder. Kim adına? Halk adına. Ama sen devletin valisi, devletin komutanı, e, ne bileyim işte devletin kaymakamı, devletin savcısı, devletin hakimi dediğimiz adamlar vatandaşlara eşit mesafede durur. Devleti temsil eder. Biz devletiz der. Ayıramaz. Ayıramazsın. Bu konuşma suçtur. Bu konuşma suçtur. Hani meslekten atılma diye bir şey vardır ya, yüz karasıdır ve buna İçişleri Bakanı'nın soruşturma açması lazım. Peki hangi İçişleri Bakanı? Ali Yerlikaya. Ali Yerlikaya nasıl bir İçişleri Bakanı dersiniz? Abi herif yani böyle kaymak geliyor ya, yani kadayıf, kadayıf üzerine kaymak. Kaymaklı kadayıf bugün. Abi herif bir tane şiir paylaştı. İnsanda utanma olur. İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturan adam bir ülkenin muhalefet partisi liderine bir şiirle cevap veriyor. Ve aynen okuyorum. Mevlana der ki, suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım var elbet. Lakin lafa bakarım. Laf mı diye, bir de söyleyene bakarım, adam mı diye. Ulan gerizekalı, becahil, senin bir tane danışmanın yok mu? Sen ne biçim İçişleri Bakanısın? Bu Mevlana'nın sözü değil. Hayyam'ın sözü, Ömer Hayyam'ın rubayisi bu. Yani bir Allah'ın kulu da tweet atarken bu adama, ya Sayın Bakanım, yani bir ya koskoca İçişleri Bakanlığı'ndan bahsediyoruz. Senin basın dairen yok mu? Bir tweet atarken, bir şey yazarken yani bir, bir filtreden geçmiyor yani. Babanın kafasına hesap ediyor. Arabada giderken Özgür Özel bana çaktı. Dur ben de buna çakayım. Çat çat atıyor. Ve yani ben ola, olamaz böyle bir şey ya. C H P il binasına yapılan operasyonda yüzlerce siyah tişörtlü adam vardı. Daha görür görmez o anda yayında dedim ki kim bunlar? Bu it sürüsü kim? İt sürüsü. Orada polis var. Resmi polis var. Resmi devletin polisi var. Oradaki kolluğun dönüp demesi lazım. Arkadaş siz kimsiniz? Bir fotoğraf veriyorsun. Zincir oluşturuyorsun. Biz kortej güvenliği almak üzere vardır ya öyle. İşte partili arkadaşlar. Bilelim abi. Bilelim. Bunlar izindeki çevik kuvvet personeli olmasın. İzindeki çevik kuvvet personeli. Çağrılmış. Heriflerin giymeye vakti olmamış. Ama tek tip giyinin, en azından ayırt edelim. Olay patlarsa yani çevik kuvvete demişler ki kardeşim bak yani bu, bu birlik geliyor, bu da bizden. Bak hep tek tip giyinenler, bunlara dokunmayın ortalık karışırsa.
İzahı bu. Bak tahmin ediyorum. Ben Gürsel Tekin'in hazırladığı bir güruh parayı bastı getirdi köpeklerini. İnanın böyle düşündüm. Ama sonra bakıyorum Ali Yerlikaya tıs, cevap yok. Ne ortaya çıkacak? Öyle bir apar topar ortaya çıkmışlar ki orada çünkü bakıyorum çevik kuvvete talimat veriyor binanın içinde, oraya geç diyor, buraya geç diyor. Partili değil. Partili değil. Yani çevik kuvvet. Yani şu C H P operasyonu başlı başına bir skandaldır. İdari açıdan bakıyorum. Yani devlet ne hale geldi derken arkadaş operasyonda, operasyon diyelim artık buna. Çünkü operasyon çekti devlet orada. Devlet de değil ya, bunlar çekti. Devlet derken çok özür diliyorum, karıştırıyorum. İnsan valisinden onur duyacak, İçişleri Bakanı onur duyacak. Çünkü devleti temsil ediyorsun sen. Yani sen Sağlık Bakanı ol, ben de ayrı konu. İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı en önemli bakanlıklardan biri. Belki de en önemlisi. Abi plakasız kamyonlar. İçişleri Bakanlığı. Yabancı işçiler. O barikatları yabancı işçiler taşıyor. Afganlılar taşıyor. Ulan izahı var mı bunun? Afgan işçi taşıtıyorsun. Afgan işçileri getiriyorsun. Bariyer taşıtıyorsun. Devlet ciddiyeti, devlet adabı, devlet terbiyesi. Cehaletin diz boyu. Yani ulan Ömer Hayyam'ın Rubaisini Mevlana der ki diye paylaşıyorsun. Bir de diz boyu cahil. Utanma da yok. Çıkıp özür dile. İzah et kardeşim, bu siyah ceketli, siyah, siyah tişörtlü, siyah pantolonlu arkadaşlar özel bir durum olduğu için olağanüstü hal ilan ettik teşkilat içinde ve izindeki çevik kuvveti çağırdık. Gencecik çocukları uykularından uyandırdınız. Ne o? Operasyon çekeceğiz. Ulan beş bin tane değil, yüz tane, beş tane bir operasyon olsa M H P binasına yollar mısın? Yollamazsın. Ya liyakat değil kardeşim bu. Bu yani körü körüne bir sadakat dönemi. Bu vali üzerine yani binlerce saat konuşuruz ya. Bu bir, bu bir çöküşün yıllar sonra bile hatırlanacak belgeselleri yapıldığında devletin ne hale geldiğini anlatırken belgeselde ses açacağınız yer bu validir. Devlet adamıymış. Ulan sen sarayın uşağısın. Yani hizmet dediğin makamlar, hizmet makamı abi, hizmet. Ülkenin her yerine seni yolluyor. İstersen devlet memurunun en alt kademesi ol, istersen en üst kademesi vali ol. Hakkari'de orada burada sen gidiyorsun. Sınır boylarında, o illerde ülkeyi temsil ediyorsun. Bu da partizan, körü körüne sadakat yapmış. Ya utanç verici bir sadakat rütbesi taşıyor burada. Sadakat rütbesi. Böyle bir rütbe var artık Türkiye'de.
Askerinde, polisinde, savcısında. Buraya takıyor madalyasını. Sadıkım ben. Ulan sen kime sadıksın? Sen bu devlete sadıksın. Bu millete sadıksın. Sen kalkıp orada Erdoğan'ın köpekliğini yapamazsın. Çünkü Erdoğan, sistem öyle bir sistem çünkü. Erdoğan'a bir laf ediyorsun, Cumhurbaşkanı'na hakaret. Ulan konuşmayı AK Parti Genel Merkezi'nde yaptı. İki tane şapkası var. A K P Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı. Hayır, Cumhurbaşkanı'na hakaret ettin. Hadi ayıkla pirincin taşını. Vali diyor ki ben Erdoğan adamıyım. Doğal liderimiz. Hepimiz onun adamıyız. Hepimiz. Bunu anlayın artık. Özellikle de bu adamı soruşturma açmıyorlar. Bilinsin istiyorlar. Bilinsin. O plakasız kamyonlar geldiğinde bu kadar beceriksizce bir iş olabilir mi? İstanbul Emniyet Müdürü gerizekalı mı? Adamın umurunda değil çünkü. Çünkü AK Parti'nin işine yarayan bir operasyonda AK Parti, onun bir önemi yok. Gözükse bile kim laf edecek? Abi ne yapıyorsunuz ya? Bir, yani plakasız kamyonlar, Afganlı işçiler, kaçaklar. Ya böyle bir operasyonda bu fotoğrafı nasıl verirsiniz ya? Değil mi? Yok. Adam biliyor ki böyle bir şey yok. Ya dün İstanbul'da büyük bir dava görüldü. İmamoğlu davası. Mahkeme salonunda İmamoğlu resmen şov yaptı. Kravatı çıkartıyor, ortada duruyor, geziyor, bilmem ne. Adam zaten seviyor bu işleri. Troller çıldırdı. Çıldırdı. Anında soruşturma açıldı. Bir dahaki davaya oraya gizli kamera bile sokamazsın. Şuradan kalemle kamera bile sokamazsın. Muhtemelen de seyircisiz falan yapacaklar. Herifler istemiyor abi. Hayırdır ya, bir dakika diyor. Ne oluyor? Bu adam nasıl böyle konuşur? Nasıl şov yapar? Delirdi herifler. O görüntüden rahatsız oldular. Şimdi bakın, çok da enteresan bir gerilim hattı var diyorum ya A K P M H P arasında. Bakın size güzel güzel anlatayım. Devlet Bahçeli Sabah gazetesine, yani Albayraklar'ın gazetesine röportaj veriyor. Röportajda diyor ki Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'i serbest bırakın. Kaç defadır bunu söylüyor. Ahmet Özer'i serbest bırakın. Ahmet Özer'i serbest bırakın. Ahmet Özer kent uzlaşısı davasından, yani bu P K K bağlantısı hikayesinden beraat etti zaten. İçeride niye tutuluyor? Adamlar Ahmet Özer'i kent uzlaşısı davasından çıkarttılar. İ B B dosyasına kattılar. Bugün şimdi bunu yapınca ne oluyor? Abi e, Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah e, Şahan nereden tutuklu? Kent uzlaşısından. O açığa çıktı gün gibi. Hassiktir. Adam dosya dışında. Ne yaptılar abi? Bugün Şişli Belediye Başkanı Resul Emre Şahan'ı anında İ B B dosyasına kattılar. Şimdi hikayeye bakın.
Resul Emrah Şahan tutuklu kalmalıydı. Bunu İbrahim Kahveci çok güzel yazmış. Çünkü Şişli'de diyor taş yapının gökdeleni var ve Şahan gökdeleni mühürlemişti. Şimdi bağımsız hukuk diyecek kimse kaldı mı? Hadi söyleyeyim bakalım. Ne tesadüf değil mi? Resul Emre Şahan'ı bırakmamak için tam da Devlet Bahçeli'nin açıklama yaptığı gün bu olay geliyor. Bağımsız hukuk, bağımsız yargı, tarafsız yargı. Alın size Türkiye'nin bir fotoğrafı daha. Bir günde kaç fotoğraf ya? Ulan kırk yılda bir böyle fotoğraf olurdu. Hatırlıyorum. Yani Özal'lı yıllar aklıma geliyor. Özal e, birlikleri şortla denetledi. Sivil Cumhurbaşkanı fotoğrafı verecek ya. Hani sert, köşeli, hani tepe, tepeden devletin adamı, bunu yıkmak için şortla askeri birlik denetledi. İşte yazlık köşkte. Kıyamet kopmuştu. Ama yani yılda bir tane falan. Hatırlarım böyle işte bilmem ne büyük terbiyesizlik, büyük edepsizlik, bilmem ne böyle bir, ama kırk yılda bir çıkar. Büyük olay olur, tartışırsın. Ulan bizde her gün bir tane patlıyor artık. Her gün bir tane. Bu bir hani gevşeklik, bir disiplinsizlik bilmem ne değil. Bu valinin yaptığı konuşma bir rutin değil. Bunu anlamanız gerekiyor. Dersin ki ya bu vali zaten yani oraya atandı ama yani işte bilmem ne bağlantısı var ama adam değil ya. Yani koyduk oraya ama işte böyle saçmalıyor. Değil. <laughs> Değil. Bütün o AK Parti cenahı, yeni Türkiye'deki AK Partililer, adam konuşmuş, ne güzel konuşmuş ya. Açıyor telefon. Sayın Valim, ya bugün inanılmaz bir konuşma yaptınız. Beyefendi de izlemiş. Yani arayacak sizi, arayacak. Çok teşekkür etti. Yani gurur duyuyoruz. Bir dahaki, bir dahaki atamanız muhtemelen İstanbul falan olur Sayın Valim. Ya bu. Ali Yerlikaya atıyor tweet'i. Bir Allah'ın kulu anında arar, anında. Ulan İçişleri Bakanı, yüzlerce emniyet müdürü, vali bilmem ne özel kalemine ulaşamıyor mu bir telefonla? Kafası çalışan biri o saniye arar. Aman Sayın Bakan'a söyleyin, şiir şey Rubai Rubai Ömer Hayyam'ın, aman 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 silin hemen. Hata oldu. <laughs> Hiç öyle bir şey yok. Umurlarında değil. Karizmayı çizecekmiş. Cahil bir İçişleri Bakanı fotoğrafı verecekmiş. Adam devletin yaptığı bir operasyonda Afgan işçileri kullanıyorsa, plakasız kamyonetlerle çalışıyorsa. Bakın baştan sona soruşturma gerekçesi. Herifin umurunda değil. Mesele bu zaten. Umurunda değil. Az önce Bayrampaşa Belediyesi'ne operasyon yaptılar. Operasyonda çok önemli M H P İstanbul İl Yöneticisi Yasin Sönmez ve Bayrampaşa İlçe Yöneticisi Emin Sönmez gözaltına alındı. Belediye operasyonu. Apar topar M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın açıklama yaptı. Derhal dedi disipline sevk ettik, partiden atacağız.
Suçlandıkları şey ne? Zimmet, irtikap, rüşvet vermek, rüşvet almak, ihaleye fesat karıştırmak. Yani bir tanesi yakalandı. Çok önemli. Herif savcı yani kalkıp da ulan A K P'li olsa operasyon yapamaz. Yer mi? M H P'li, gerilimi anlayın. Herif gidiyor M H P'ye operasyon çekiyor. Büyük operasyon. Yani bu şunun karinesi, fotoğrafı. Bir ilçede belediye ile M H P'liler iş tutmuş. İstanbul İl Yönetimi'nin haberi var. İşin ne olduğunun muhtemelen tapeleri var. Yani M H P'nin bu rant payında nerede olduğunun mikro düzeyde bir ölçeği. Mikro düzeyde. Herkes biliyor kimin ne iş yaptığını. Sen şimdi iktidar ortağısın. Bakanlıklarda atamalar, onlar bunlar hep M H P'nin eliyle oluyor bir sürü şey. Resmen İçişleri Bakanlığı'nda M H P çok etkin. Bakıyorsun abi. Rant çarkında Bayrampaşa'da M H P'leri aldılar. Herifler anladı ki iş boka saracak. Ne olduğunu öğrendiler. Apar topar kesin ihraç şeyiyle, istemiyle disipline sevk etmek. Ulan altın kaçıran milletvekilleriniz var. Yani o kadar kirli bir şekilde siz buna bulaşmışsınız ki şimdi ağır çekim bir kopuş fotoğrafı görüyoruz. Bu yapılan operasyonlar, Aslan'a yapılan operasyon, işte dün yapılan operasyon, Can Holding'e. Bunların hepsi arka tarafında siyasi bir çekişme taşıyan, bir yandan çökme operasyonu, bir yandan Erdoğan'ın kontrolü dışında gelişen bir mekanizmanın adımları bunlar. Bir yandan adam operasyonu çekiyor, kendi içinde kanatlar var. Dedim ya size işte Erdoğan'ın köşk ekibi, bir, bir, bir adacık, aile, çok yakın çevre bir adacık, parti teşkilatı bir adacık, bürokratlar, danışmanlar bilmem ne bir adacık. Ama içeride büyük kavga var. Çok büyük kavga var. Hep reise bakıyorlar ama reisin hangi birine bakacak hali kalmamış ki adam zaten. Hangi birine bakacak? İş, iş şeyden çıkmış, şirazesinden çıkmış, kaymış gitmiş. Neyse, kapatırken bu arada güzel bir şeyle kapatayım ama bu mesajım Saint Benoît'lılara. Dün e, Saint Benoît'daki o hikayeyi anlatırken ilk tokat hikayesini. Şimdi bizim benim okuduğum sınıfta e, hocalarımızdan biri Saint Benoît mezunuydu, Serdar Güneysu. Ne kadar güzel bir tesadüf ki benim sınıf arkadaşım bugün Saint Benoît'ın müdür yardımcısı, Türk müdür yardımcısı Serhat Yalamanoğlu mesaj atmış. Diyor ki abi diyor aradan kırk yıl geçti. Bazı şeyleri yanlış hatırlıyorsun. Düzeltmiş beni. Ben de bu vesileyle bir e, Nadir Nadi maalesef vefat etmiş birkaç yıl önce. Allah rahmet eylesin. E, Serhat şey diyor. Diyor ki Cumhuriyet yılları hariç, e, Cumhuriyet'in ilk yılları hariç devlet tarafından gönderilmezdi Türk müdür yardımcıları. Ama zaten diyor Osmanlı döneminden beri bütün okullar denetlenir. Dolayısıyla Saint Benoît da bunlardan azade değildi. Zaten bir denetim vardı ve Türk müdürü e, atadıklarında bunun parasını da adeta bir devlet görevlisi olarak devlet öderdi maaşını. Fransızlar ödemezdi diyor.
Bizim girdiğimiz yetmiş dokuz seksende kıyafet zorluğu yoktu. O da onu söylüyor zaten. Fakat e, darbeden bir yıl sonra bütün okullara Türkiye'de bir standart, kıyafet e, standardı getirildi. Kıyafet zorunluluğu getirildi daha doğrusu. Dolayısıyla biz de uygulamaya katıldık. E, ancak tabii asıl önemli şey o böyle anlatmanın şeyi içinde o kadar eski kırk yıl önceki şey bazen böyle binlerce bilgi arasında karışabiliyor. Necati Bey Caddesi demişim, özür diliyorum. Kemeraltı Caddesi'nde okulumuz. Serhat Hocama da buradan çok teşekkür ediyorum. Efendim maalesef böylesi bir Türkiye'yle karşı karşıyayız. Her geçen gün böyle vahim fotoğraflarla maalesef karşınıza çıkıyorum. Çok da canımı sıkıyor ama işimiz de bu. Bunu anlatıyoruz. Fakat e, ısrarla söylüyorum. Pazartesi günü yaşayacağımız gelişmeler, kayyum meselesi, arkasından yirmi biri. Bunlar arka arkaya bize birçok e, önemli kırılmayı gösterecek. Gerçekten çok kritik. Yani e, kayyum atandığı anda C H P içinden nasıl bir kırılma olacak ve yeni bir parti çıkacak mı? Atanmazsa yirmi birinden sonra nasıl bir siyaset teşekkül edecek? Bütün bunları göreceğiz. Ama bana soruyorlar ya ne zaman ne olacak, ne bekliyorsun? Ben fal açamam, bilemem. Ben sadece şunu söylüyorum. Burada bu valinin yaptığı konuşma gibi işte bir sürü şey var. Bunları dizince yönetilemeyen bir Türkiye, maalesef devlet dediğimiz aygıtın içine sızan bir virüs gibi bir liyakatsızlık mikrobunun hasta ettiği, bazı yerlerde artık anomaliye döndüğü, bazı yerlerde kangrene döndüğü, bakın kangren diyorum, bir bedenle karşı karşıyayız. Devleti böyle okuyor. Kangrenleşmiş yapılar var. on beş Temmuz sonrası ne olduğunu hatırlayın. Yüz binlerce kişi temizlendi. Kamudan, oradan, buradan. O bir kangrendi. Bazı yerleri kesip atmak zorundasın. Türkiye'nin bugün geldiği nokta budur. Yani yarın bir gün Türkiye'de bir rejim değişikliği olsa, bir iktidar değişikliği olsa maalesef bu fotoğrafa bakıp e, bazı şeyleri ilaçla tedavi edebiliriz. E, ama bu tür vali gibi örneğini gördüğümüz yapılarda insanları tek tek bulup kangrenleşmiş, yani o adamın artık sicili affolmaz. Bu validen bir şey olmaz. Bu adamı makamda tutmak o makamı çürütmektir. Kangrendir. Damar tıkanmış. Oraya oksijen gitmiyor. Devlet aklı, devletin ruhu, devlet terbiyesi ulaşmıyor. Zehir saçıyor adam. Bu adamı ilaçla tedavi edemezsin. Kesip atacaksın. Olması gereken bu. Yani bir yandan da bunları görüyor olmamız, arşiv diye bir şey var. Çok iyi. Görüyorsun abi. Aa bu olmuştu. Aa bu olmuştu. Birikiyor, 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 birikiyor. Ha diyebilirsin ki bir şey olmaz. Olur. Şöyle olur. O birikim birikim öyle bir hale gelir ki sen bile anlayamazsın. O Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde Beştepe'de oturuyorsun. Ne olduğunu anlayamazsın. Bir gün o devlet, o kangren böyle bir kalp krizi geçirtir sana. Devlet bir kriz geçirir. Tarihte bunun çok örneği var. Ve oradan yepyeni bir şey neşet eder, çıkar. Gittiği nokta budur.
Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum efendim.